Gelen futbolcunun kariyerini geçmeye çalışacağım. Futbolcumuz bakalım zorlayacak mı bizi? Carvajal gerçekten çok zor. Şampiyonlar Ligi, kupalar, adam yani kupaya doyamıyor. Bakalım geçebilecek miyiz? Bir de defans. Evet, kariyer başlıyor. Defansız. Gerçekten zor. Muhtemelen geçemeyeceğiz ama deneyeceğiz. Kötü başladık. Malmö'yle başladık. Kötü. Inter Miami'ye gidelim. En azından para kazanırız biraz. Yapacak bir şey yok. Abi çok kötü ya. Acilen Real Madrid'in gelmesi gerekiyor. Çok kötü, çok kötü. Abi şu an gitmem lazım. Bak şu an gitmem lazım. Arsenal. Tamam, tamam. Arsenal'a gittik. Parası da çok iyi. Arsenal'da birkaç sezon kaldık mı bir Real Madrid'e gitsek fena olmaz. Barça da olur. İkisinden biri. Devam. Haydi. Haydi Real, al bizi. Al bizi kardeşim. Paris geldi. Bak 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 bak. Paris'e gittik abi. Para nerede biz orada, yapacak bir şey yok. Chelsea. Abi buradan da Chelsea'ye gidelim. Baksana abi kaç paraya gidiyoruz. Bence kariyer fena değil. İyi yani şu an. Abi bu kadar mı olur ya? Bu kadar mı olur ya? 168 milyona Real Madrid'e gittim. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Abi şu kariyer bak, şu kariyer geçmezse bir şey demiyorum artık. Bakalım, kimse de bu kariyer yok abi. Dünyanın en iyi kariyeri oldu bence. Ve muhtemelen geçtik. İnşallah. Evet, bakıyoruz. Asist sayısında geçtik mi? Geçtik bak. Asiste geçtik. Golde her türlü geçmişizdir. Golde de geçtik. Evet. Şampiyon Ligi çok önemli. Carvalho'nun 6 tane mi 5 tane mi öyle kupası var. Bakalım lig kupası. Lig kupasına geçemedik maalesef. Şampiyonlar Ligi. Ya şu kariyere yakıştı mı ya? Dünya Kupası. Şampiyon Ligi yok, Dünya Kupası var. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ballon d'Or da var. Yani Dünya Kupası'na geçtim. Ballon d'Or'da geçtim. Bilmiyorum ya. Geçtik mi sizce arkadaşlar? Yorumlara bekliyorum. Ama çok iyi bir kariyer oldu.